Gece.
Hoş gördük, iyiyim. Nasılsınız?
Çok
İzleyeceğiz filmi, heyecanlıyız bakalım.
Ee, geçmiş bayramınızı da kutlayalım bu arada. Neler
Teşekkürler size.
Neler yaptınız?
yaptınız, bayramı nasıl geçti?
Nasıl geçti bayram?
Dinlendik, dinlendik, dinlendik. Yani haberiniz vardır büyük ihtimalle. Cuma günü bir sete çıkacağız.
O da hayırlı olsun diyelim.
Yeni işle ilgili. Teşekkürler. O yüzden böyle son dinlenmelerimiz yani. Elimizden geldiğince böyle işte e, dinlenmiş halde girmeye çalışıyoruz diyeyim yani.
Evet, şimdi teker teker gidelim. Önce Şahmaran'dan gidelim. Şahmaran üçüncü sezonda çekildi galiba.
Yok, iki sezon, iki sezon çekildi.
İkinci sezon çekildi. Hı hı.
İkinci sezon e, hazırlandı bildiğim kadarıyla.
Evet.
Ama işte Netflix'in başka bir e, işleri oluyor, işlerle ilgili diyeyim. Yani ben, ben çok anlamadım. Onların sadece süresini beklememiz gerekecek. Yani galiba yine aynı tarihlerde ikinci sezonda yayınlanacak gibi duruyor.
Evet, şimdi de Hande Erçel'le birlikte uzun yıllar sonra yine bir aradasınız. Neler söyleyeceksiniz?
Aynen öyle.
Şimdi hani prova okumaları derler ama siz birbirinizi tanıyorsunuz zaten.
Yani he, öyle. Öyle, öyle, öyle. Biz sıcak provalara da başladık. Mekanlarda provalara da girdik. Hı hı. Heyecanlıyız. Yani Hande'yle zaten dediğiniz gibi birbirimizi tanıyoruz. Ee, bu bir artı olarak yansıyacak diye ümit ediyoruz. Heyecanlıyız yani. Keyifli gidecek bakalım.
Peki, çok teşekkür ediyoruz size o zaman.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
İyi akşamlar.